Merhabalar, hoş geldiniz. Bu kanalımızın ilk videosu. Burada okuduğum kitaplara dair yorumları paylaşmaya çalışacağım. Bu videomuzda klasiklerden olan, çok okunan, çokça beğenilen Şeker Portakalı'na bir yorum getirmeye çalışacağım. Fakir bir ailenin yaramaz çocuğu Zeze. Kitabımızın kahramanı Zeze, yoksullukla boğuşan bir ailenin çocuğudur. Baba işsizdir ve evdedir. Anne ise bir fabrikada çalışmaktadır ve iş yüzünden çok yıpranmaktadır. Zeze biraz haylaz, yaramaz bir çocuktur. Sürekli olarak yaptığı yaramazlıklardan ötürü babasından, annesinden, ablalarından dayak yemektedir. Bu dayak işi o kadar normalleşmiştir ki masum olduğu zamanlarda bile dayak yediği olmuştur. Aslında Zeze oldukça akıllı, meraklı ve iyi yüreklidir. Yaptığı yaramazlıklar sadece çocuk olmasıyla geçiştirilebilir. Ailesinin durumundan haberdardır. Babasının işsizliğini düşünmektedir. Annesinin durumuna üzülmektedir. Küçük yaşına rağmen her şeyi anlamaktadır. Bir gün sokakta çalışıp kazandığı paralarla babasını mutlu etmek için ona hediye bile almıştır. Eserin ismi olan Şeker Portakalı ile yeni taşındıkları evde tanışır. Yeni taşındıkları bu evde herkes kendine bir ağaç seçmiştir. Zeze'ye ise küçük bir şeker portakalı fidanı kalmıştır. İlk başta buna üzülse de ağacın konuşmaya başlamasıyla birlikte en yakın arkadaşı bu ağaç olmuştur. Sefalet. Kitapta çok kez fakirlik vurgusu yapılır. Zeze'nin babası işsizdir. Annesi ise fabrikada çalışmakta ve çok yıpranmaktadır. Okula giden çocukların beslenmesine koyacak bir yemeği bile yoktur. Çok zaman öğretmeni Zeze'ye bu hususta yardımcı olmaya çalışır. Şimdi soru ve sorun şu. Fakirlik bütün bunları gerektirir mi? Yaşananların tek müsebbibi bu mudur? Sefalet her şeyi meşru kılar mı? Bence kesinlikle hayır. Elbette sefalet çok şeyi beraberinde getiriyor. Suç oranlarının fakirlikle doğru orantılı artması gibi şeyler defaatle konuşulmuştur. Ancak ne olursa olsun, hangi sebeple olursa olsun, hangi ruh halinde olunursa olunsun çocuklar dokunulmaz olmalıdır. Öyle ki bu eserdeki çocuk neyin ne olduğunu anlayacak kadar bile büyümemiştir henüz. beş yaşındaki bir çocuğa bu kadar yoğun bir şiddet uygulanmasının ileride neler doğuracağı az çok bellidir. Çocukta ömür boyu travmaya sebep olacak, belki onu da kötü bir insan yapacaktır. Her gün dövülen, bazen öldüresiye dövülen bir çocuğun ruh hali de elbette sağlıklı olmayacaktır. Sefalet bu dayağı meşru kılmaz. Evdeki herkesin psikolojisi bozuktur. Çocuğun yaramazlıkları, yaptıkları katlanılmaz bir hal almış olabilir. Lakin öldüresiye dayak bunu engellememektedir. Çocuk fırsatını bulduğunda yine yapmak istediğini yapacaktır. Burada Zeze günah keçisi ilan edilmektedir. Tüm yaptıklarının yanı sıra içinde bulunan durumun, yani bu bitmez sefaletin suçu da her seferinde ona yüklenip o hırsla ufacık bir çocuğa şiddet uygulanmaktadır. Samimiyet. Zeze anlaşıldığı yerde tüm bu haylazlıkları bir kenara bırakıyor. Okulda evdekine tamamen zıt bir çocuk oluşu belki de öğretmeni sevdiğinden ötürüdür.
Öğretmeni onun söylenildiği kadar yaramaz olduğuna inanmamaktadır. Zeze okulda başarılıdır ve öğretmeni onu sevmektedir. Yine Portuga'nın yanında tüm haylazlıkları bir kenara bırakıp uslu bir çocuk oluşu anlaşıldığından ötürüdür. Portuga ilk başta yaramazlık yaparken yakalandığı, sevmediği bir adam iken sonradan en yakın dostu olmuştur. Onu ne kadar sevdiğini şu cümlelerle anlatıyor. Portuga, ben senin yanındayken bir daha hiç ayrılmak istemiyorum biliyor musun? Çünkü dünyanın en iyi insanı sensin. Senin yanındayken kimse bana zarar vermiyor ve kalbimde mutluluk güneş gibi parlıyor. Bir çocuğun yükü. Zeze öyle şeyler yaşıyor ki o da bir yerden sonra kendini suçlu görmeye başlıyor. Masumken dövüldüğü bir andan sonra şu cümleleri söylüyor. Hak ettiğimde dayak yemeye aldırmıyorum. Ama bu kez gerçekten hiçbir şey yapmadım. Dayağı o kadar içselleştirmiş ki yaramazlık yaptığında bunu kendine reva görüyor. Ancak dediği gibi ailesi de onu günah keçisi ilan etmeye o kadar alışmış ki masum olsa da şiddete devam ediyor. Öyle kötüyüm ki doğmuş olmam bile bir hata diyor Zeze. Bir çocuğun, beş yaşındaki bir çocuğun bunları düşünmesi, bu düşüncelerle boğuşması çok acı. Kendini işe yaramaz, suçlu görüyor. Durum o kadar vahim ki Zeze intihar etmeyi bile düşünüyor. Kitabın bir kısmında kendini trenin altına atıp intihar edeceğini söylüyor. Onu bu düşüncelerden Portuga vazgeçiriyor. Meşhur cümleler ve insan öldürmek. Bu kitaptan en çok alıntı yapılan cümlelerin başında gelen o meşhur cümleler. Olsun, onu öldüreceğim. Ne diyorsun evladım sen? Babanı mı öldüreceksin? Evet, öldüreceğim. Çoktan başladım bile. Öldürmek derken öyle Bakşonus'un tabancasını alıp dan diye öldürmeyi kastetmiyorum. Öyle değil. Kastettiğim onu kalbimde öldürmek. İyiliğini istemekten vazgeçmek. Derken bir gün ölüp gidecek. Çok haklı değil mi? Sahiden de insanlar kalbimizden böyle silinmez mi? Böyle çıkmazlar mı hayatımızdan? Sevmeye, direnmeye çalışırız her şeye rağmen. Ama bir gün, bir gün bir şey olur ve Zeze'nin dediği gibi artık onların iyiliğini istemekten vazgeçeriz. Kötülüğünü de istemeyiz belki ama artık bizi eskisi kadar ilgilendirmezler. Bir zamanlar uğruna her şeyi verecek olduğumuz insanlara karşı merhamet uyanmaz içimizde artık. Son. Kitap şiddet mağduru bir çocuğun dramını iyi bir şekilde işlemektedir. Araştırmadım ama belki de otobiyografik izler taşıyordur. Yazarın hayatından kesitler olabilir bize aktarılan hikaye. Kitap akıcıydı ve kolaylıkla okunabilirdi. Zeze'nin uğradığı şiddeti gördükçe oldukça duygulanıyor, üzülüyor insan. Satırlarda birden buz kesebilirsiniz. Gözyaşlarınız damlayabilir.